Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Poyraz. İsro'nun yeni açılan H B serverında iki tane GoldParty açmaya karar verdim. Bu oyunu da yaklaşık yirmi yıldır oynuyorum, ne yalan söyleyeyim. Belki sizlere de yardımcı olurum. Belki keyifli vakit geçiririz diye. Yani en azından vakit geçirmek için böyle bir şey yapmayı düşündüm. Kamerada hani kendimi çekip konuşmaya çok alışkın bir insan değilim. O yüzden hani konuşmamda bir süre böyle takılmalar, e, donukluklar olursa kusura bakmayın. Zamanla bunlar düzelir zaten, alışır giderim. Server'a yeni girdim. En baştan ekran kaydını açmadım çünkü en baştaki ayarlar çok oyalıyor. Hani tek tek bot ayarlıyorsun, tek tek slota götürüyorsun, bırakıyorsun. Biraz uzun işler ama ondan sonrası biraz akıyor. Zamanla size ayarları, e, neler yaptığımı tek tek anlatıp yardımcı olmaya çalışacağım. Şu an çarlar burada on altı olmak üzere galiba. Şu an on beş. İki parti şu an üst üste kasıyor. yirmi level'a kadar burada duracağım. Çünkü yirmi level'da pain falan gelecek. Onları bekleyeceğiz. Diğer türlü sıkıntı, sürekli düşüp kalkıyor çünkü parti. on altı olsun çarlar. Sos silahlarını takacağım. Ondan sonra daha da hızlı kasarız herhalde. yirmiden sonra Semerkant'a doğru yavaş yavaş geçeriz. Onklara falan attıktan sonra da akar gider zaten. Hani videoları günlük vlog halinde atmayı planlıyorum. Hani bir günde ne yaptığımı size aktarmayı planlıyorum. Ee, iki parti gold partisi olduğu için e, çok hani böyle item odaklı, ne bileyim level odaklı olmayacak. E, yetmiş bire kadar hızlı bir şekilde kasacağız. on level üstümüzde falan kasacağız. E, yetmiş birden sonra bir süre sniper'da kalırız. Hani yetmiş bir levelden sonra genelde levelimizde kasmaya özen göstereceğim. Çünkü bizim amacımız hani set yapmak, çar yapmak değil şu an. Bizim amacımız e, seri şekilde item düşürüp satmak. Görevleri yaparız. Lamba görevlerini falanları filanları. Oradan düşenleri stallarız. Kratos serverında oynuyordum. Hani bu video çekmeyi ben uzun zamandır düşünüyordum ama hani bir, bir türlü denk getiremedim onları. Hatta şunu da size göstereyim, stall çarım. Orada iki parti çarım vardı. Üçüncü partiyi açmayı planlıyordum ama bu server açıldıktan sonra pek de gerek kalmadı. Çünkü diğer serverın daha fazla piyasası olacağı belli bir şey. O yüzden burada vakit kaybetmenin hiçbir anlamı yok. İnancır kaldı mı? Kalmadı galiba.
Şu an buradaki itemleri, hani konsinyede item var, çarların itemleri var. İki parti çarın setleri, silahları falanlar filanlar, onları satıp zaten o zamana kadar da diğer çarlar anca yetmiş bir olur diye düşünüyorum. Onları sattıktan sonra stal çarını oraya transfer edeceğim. Bütün çarların V I P'si var. E, V I P olmadan Goldbot hani İsro'da çok zor çünkü oyuna giremiyorsun. yedi sekiz saat bekletiyor seni. yedi sekiz saatte bir girdikten sonra da hiçbir mantığı yok. Bu yüzden V I P yapmanız şart. V I P'de çar başı üç yüz yirmi beş lira gibi bir para galiba. En son o paraya yaptırdım. Yani iki partiye maliyeti altı bin yedi bin lira civarı bir şeydi galiba, tam hatırlamıyorum. Bunu karşıladığınız zaman ama geri dönüşü size çok rahat oluyor. Şu eventten mesela, şu balon eventi vardı. O balon eventinden günlük, yani nereden baksan iki B, iki buçuk, üç B falan kastığım oluyordu. O yüzden hani geri dönüşü oluyor, öyle diyeyim size. Ben bu oyunu yaklaşık hani yirmi senedir oynuyorum. iki bin beşte falan başladım. iki bin beş veya iki bin altı olması lazım. doksan cap'te oyun. Ben o tarihte başladım. O zamandan beri oynuyorum. Hayatımın bir yerinde var. Lise yıllarımda, ortaokul yıllarımda, okuldan kaçıp internet kafelerde. Hani şu oyunu belki de şu anki yönetimden daha iyi bilen sayılı insanlardan biri de benimdir. Çünkü hani oyunun A'dan Z'ye her yerinde var olmuş bir insanım. Yeri geldi guild kurdum. Hani arkama bir sürü insan takıldı. Dostlarım oldu, arkadaşlarım oldu. Hani şu oyunda çok güzel anılarım oldu benim. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve oyun bilgim de yüksek olduğu için artık hani bazı şeylere doyum sağladım, öyle diyeyim. Şu an çok da bir amaç göremiyorum bu oyunda çünkü T R sırada oynasan aynı, isro oynasan da aynı. Parayı veriyorsun, en kral itemi yapıyorsun. Parasız zaten item yapman imkansız. Parayı harcıyorsun, en güzel itemi de yapıyorsun ama finalde ya cap atlıyor, itemlerin çöp oluyor, ya başka bir şey oluyor. Bir şekilde hani bütçen çok iyi değilse bir rank oynayamıyorsun. Hani rank oynaman için elli bin, yüz bin, belki iki yüz bin o civarlarda para dökmen gerekiyor. E ben evlendim artık, bir yıl oldu. <coughs> Çok amacım o yönde değil. Ha, ne oluyor benim için bu sistem? Akşam işten gelince bir iki saat çarlara bakıyorum. Çok da kasmıyorum öyle hani. Gold ne kasarsak. Onu alıyorum, satıyorum, bir ticaret döndürüyorum. Evime bir gelir gider şey oluyor, desteği oluyor. Sigara param çıkıyor en azından. E bazen mutfak giderlerimiz çıkıyor. Hani amacım benim hem vakit geçirip hem de bir yandan böyle aktivitede bulunmak. O yüzden bu şekilde hani ilerlemeye devam edeceğiz. Zaten gün gün videolarda göreceksiniz ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Zamanla birbirimizle güzelce tanışırız diye tahmin ediyorum.
Evet, karakterlerimiz on altı level bandını geçti. Silahlarını aldım atak çarların. İki slot yan yanaydı. Birini ileri aldım çünkü bir parti daha var. Çok yavaş kasılıyordu çarlar. E, yirmi level olduktan sonra zaten burayı terk edeceğiz. Hem painler açılacak, çarlar ölmeyecek. Hem de zaten buranın miladı dolacak bizim için. Partiden bahsetmek gerekirse e, ben her partiye bir tane Çin çar koyuyorum İsro'da. Çünkü pain olduğu için e, Warrior'lara ayrıyetten pain veriyorum. Çift Warrior oynuyorum. Warrior'lar iki yandan lure çekiyor. üç tane dört tane atakır var yine. Warlock kullanmıyorum. Bir partide Warlock denedim. Yani bence biraz yavaşlatıyor. Yüksek level'larda belki bir tane Wizard çarı Warlock'a çeviririm. Yani ihtiyaç duyduğum zaman Warlock'a dönebilirim ama şu an çok da bir anlamı yok. Yani Wizard'lar daha seri. Her partiye birer tane pet açtım. E, G C Planet olduğu için e, accountlar başlangıçta her çara bir tane pet veriyor. E, ayda bir tane, ayda bir tane derken sekiz aylık en azından e, pet ihtiyacımı bu şekilde karşılıyorum. E, bu server'a başlangıçta her zaman veriyor mu bilmiyorum ama e, sun silahlar vermiş otuz ikiden itibaren. Ben Kratos'a başladığımda biraz geç girmiştim. üç ay falan önce girdim. Orada vermemişti. Bunlar iyi oldu. Bunlar için uğraşmaya gerek kalmayacak. Düşen, düşen coinlerden işte Scroll'dur, Drag'dır. E, çok birikirse e, set parçası. Özellikle final seti e, sekiz dereceyi sun set yaparız. Geri kalanlar çok önemli değil. Sos setle de zaten bir şekilde gidiyor. Çift buff verdiğin zaman Warrior'dan parti kolay kolay yatmıyor. Zaten Warrior'lara set dizmeme bile gerek kalmıyor. Sos setler genelde yetiyor. Önemli olan atakların setleri. E, bu şekilde e, ilerledikçe zaten zamanla hani oynayış mantığımı siz de çözersiniz. E, bildiğim konularda hani anlatmaya özen göstereceğim sizlere de yardımcı olmak için. E, bilmediğim konular olursa da yorumlarda yazarsanız hani çok iyi olur benim için. Hani burada maksat birbirimizle hani muhabbet, sohbet, sizlerin hani izlerken, yemek yerken böyle canı sıkıldığında izleyebileceği içerikler çıkarmak. Yoksa benim çok öyle hani YouTube'da izlenmedir, e, oyunda çar yapmadır gibi amaçlarım yok. Hani önemli olan benim için burada vakit geçirmek, öyle diyeyim. Çünkü genelde işten geliyorum akşam beş altı gibi, pastacıyım ben. E, gıda sektöründe çalışıyorum. Çok yapacak bir şey bulamıyorum bilgisayar başında. En azından bu benim için bir vakit geçirmelik aktivite gibi bir şey olur. Karşılığını görürsem de sizden çok çok mutlu olurum. Hani bir beğeni, bir yorum beni hani biraz ileri taşıyacak, en azından belli bir izlenme seviyesine getirecek desteği verirseniz çok mutlu olurum. Ee, tanışma faslını burada bitirmek istiyorum. Yani zaten zaman zaman ara ara böyle muhabbetlerde bulunurum. Bu, bu saatten sonra da artık işleyişleri hani kısa kısa şekilde göstermeye çalışacağım.
Ee, kendimi tanıtabildiysem, derdimi anlatabildiysem ne mutlu. Anlatamadıysam da lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü ilk defa gerçekten böyle video işlerine giriyorum. Çok bir tecrübem yok. Ee, biraz önce bir video çekmiştim, onu bir dinledim. Ee, seste galiba ufak bir problem var ama onu zamanla çözmeye çalışacağım. Lütfen tekrar kusura bakmayın. İlerleyen saatlerde tekrar görüşmek üzere. Evet, karakterlerimiz yirmi level bandını geçti. Ee, silahlarına dokunmadım. Setlerini giydirdim. Ee, parti leveli şu şekilde. yirmi dört level moblara koydum. Bir yirmi yedi levelleri denedim ama orada ölüyor. Ee, bir yirmi dört levele kadar burada duracak. Ee, lureleri aktifleştirdim. Ee, iki var sürekli lure çekiyor. Diğer slotta şöyle. E, artı şeklinde çektiriyorum çapraz. Aynı yere gitmiyor varıyorlar. Otomatik lure yaptırmıyorum. Hani onu çok tercih etmiyorum çünkü sürekli aynı yerlere gidiyorlar. Böyle olduğu zaman daha verimli oluyor. E, yirmi dört levelde tokenlarla bir silah almayı deneyeceğim. Token yeterlerle sun alırım. Yetmeyenlerle de artık mum falan alırım bir şeyler. otuz ikiden sonra zaten oyun bize vermiş. E, sun silah sıkıntımız kalmayacak. Ondan sonra set odaklı gideriz. E, retro circle'dur. İşte duruktur, muruktur öyle şeyler. E, onkları attıktan sonra umarım hani daha rahat bir şekilde level almaya başlarız. Şu anda slotlar çok seri değil. Hani o yüzden ara sıra boş kalabiliyor. Varıyorlar yetebildiğince çekiyor. Ee, onklara iki parti üst üste atarım gerekirse yirmi dörtten sonra. İnşallah dayanırlar. Öyle diyeyim. Tekrar görüşürüz. Hani yirmi dört level bandında tekrar kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, karakterler yirmi beş level. Hatta şu an yirmi beş olmuş hepsi. yirmi beş level oldu. Onklara geleli bir yarım saat falan anca oldu. E, lureleri ayarladım. Çarların setlerini ayarladım. Silahlarımı mum çektim. E, Spear'larda su silah var. Warrior'ların luresi her biri ayrı yere gidecek şekilde ayarlı. Hepsi farklı farklı yerlere gidip gidip geliyor. E, günü böyle noktalamayı düşünüyorum. E, yarın artık kaldığım yerden devam ederim. Ben işten gelene kadar burada kasar biraz. Geldikten sonrasını tekrar kayıt almaya başlarım. Videoyu beğendiyseniz e, kanala abone olursanız ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Yorumlar da benim için çok önemli. Hani fikrinizi beyan etmenizi ben de çok isterim. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. İyi akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı günler.